Merhaba herkese, Sziasztok!
Merhabalar herkese, Sziasztok. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber ne yapacağız Stefi?
Noel ışıklarımıza takacağız.
Evet, Itt a Karácsony, Karácsony geldi. Yani Karaçon, Karácsony'un Macarca e, Noel demek.
Noel geliyor.
Aralık ayında Macaristan'da sokaklar, evler cıvıl cıvıl, bütün ışıklar yanıyor her yerde. Rengarenk oluyor gerçekten. Tamam.
Bizim sadece üç tane işimiz var ama bazı evler üç tane işimiz var.
Üç tane ışığımız var. <laughs>
Ama bazı evler gerçekten o kadar çok koyuyorlar. Biz böyle az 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 koyuyoruz.
Az derken ama uzun oldukları için aslında çok gibi gözükecek. O yüzden bakalım bakalım.
İnşallah bakarız.
Evet, ışıkları taktıktan sonra bu arada Dorka geliyor. Dorka'ya da bir selam vereyim. Dorka kuça, gereyle, gereyle sef kuça, sef aç.
Ay yağmur yağmaya başladı. O yüzden hemen yapalım, hemen bitirelim bu işi.
Aslında kar da gösteriyor ama kar şu an yağmıyor. Aralık ayı bakalım nasıl geçecek. Ama yok, hadi bakalım. Videolarımıza devam ediyoruz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizleri takip etmeyi unutmayın.
Lütfen.
Ne alacaksın?
Hiç göremiyorum.
Ladder mı alacaksın?
Dur alacağım.
Ha? Bir merdivene evet ihtiyacımız var.
Nerede?
Merdiveni alacağız.
Bunu bir tutsana.
Ee, şöyle gerçekten uzun bir ışık. Şimdi şöyle bir plan yapalım dedim ama Stefi.
Ama
Ya bu ne güzellik lan.
yağmur yağıyor, ne yapalım, takalım mı? Daha sonra mı taksak?
Evet, plan nedir?
Ben şöyledir. Orada dışarıda bir piliz, piliz var. Onun içine takabiliriz, deneyebiliriz. Önceki yıllarda öyle yapmadık. Evin içine geçirdik ama şimdi bunu bir denesek dedik. Şöyle onun etrafında takacağız. Bu da şeye takacağız. İnşallah olacak. Çok mu yağıyor Ardacık?
Çok yağmur yağıyor ama yapacağız bu işi.
Ay bir şey oldu lense, dur.
Ha?
Silmem lazım lensi.
Bu zaten elim donuyor.
Hadi yap bu işi. <laughs> En güzel Noel tree oldu. Noel ağacı oldun.
Çekmem yok harbiden ya. Evet, ellerimiz dondu gerçekten. Şimdi eldivenlerimizi aldık. Allahu Ekber.
Kahramansın Arda, kahraman. Yani şu kadar oldu değil mi?
Bu kadar. Ha?
Ancak şu kadar oldu değil mi?
Ancak bu kadar. İmkanlar dahilinde bu kadar yapabiliyoruz, evet. Şimdi ikincisine geçelim.
Gelecek bir tane daha.
Dorka hep oyun oynamak istiyor. Evet. Hep, hep çocuğumuz.
Çocuğumuza.
Evet, şimdi plan nedir?
Plan nedir? Böyle garajın içinde bir priz var. Oraya takalım. Bunun etrafında birazcık gezdirelim. Sonra şöyle sonra öyle gider.
Böyle gitsin, oradan da su aksın aşağı. Orada bir tane var zaten.
İnşallah.
Onu takmıştım ben.
Onu zaten çıkartmadık.
Onu zaten geçen <laughs> sene çıkartmadık aynen.
Hazır mısın?
Haydi bakalım.
Türü türü.
Dürüt dürüt.
Güzel, uzun. Bunu ilk defa açtık. Bu yeni.
Aynen öyle. Uzun olacak. Hadi bakalım.
Şimdi bu durumdayız. Oraya böyle attık, bağladık. Bu kadar kaldı. Ay düştü. Düşsün ne olur. Ne olur değil mi?
Hiçbir şey olmaz.
Uzun valla. Gayet de uzun uzun.
Uzun değil mi? O bayağı uzun değil mi?
Ay yeterli. Çok güzel. Hadi şimdi.
Evet, şimdi tekrardan merdiveni alacağız.
Şimdi bir orada bağlasak olacak.
Merdiveni aldıktan sonra oradan bağlayacağız.
Güzel. Oldu gibi.
Oldu. Stefi'cim ağaca çıktı.
Belki.
Belki donduk, hasta olduk ama.
Evet ama başardık ve şimdi daha çok ışık almak ve daha çok ışık koymak istiyorum aslında. <laughs>
<laughs> Şimdi hava kararsın, ondan sonra tekrardan bir bakalım ışıklara. Hadi bakalım.
Evet, şimdi yağmur yağışı kar yağışına döndü.
Çok fena bir şekilde kar yağdı ve gördüğünüz şekilde bayağı tuttu karlar. Ee, dışarıdaki ışıklarımız bu şekilde oldu. Evet, artık hava karardığına göre şimdi bir de kendi evimize baktık. Neye bakacağız?
Şimdi ö- köydeki öteki evlere bakacağız. Onlar nasıl yaptı ışıkları?
Hadi bakalım, köye gidiyoruz. İşte böyle ışıklı. Ay çok güzel. Evet, işte bazı evlerde böyle ışıklı ışıklı geyikler, ışıklı ışıklı camlarda süsler. Hep bu şekilde evlerde, sokaklarda.
Santa var orada. Ya çok güzel bu.
Şimdi köydeki turumuzu bitirip sokağımıza bir göz atacağız. Çok güzel.
Çok güzel. Hadi versene bak.
İşte bizim bulunduğumuz sokakta bu şekilde. Yavaş yavaş bakalım. Tamam, şimdi eve vardık. Artık videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Beğendiyseniz bir like, yorum atın. Yorum, yorumlarınızı okumaya çok seviyoruz.
Daha güzel videolar hep beraber yapacağız. Macaristan'dan çok güzel videolar gelecek yolda. Bundan sonraki videoda da Christmas Market'e gideceğiz.
Ve tekrar görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Stefi Arda sevgiler. Sziasztok!
Sziasztok!